Öküz Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Öküz. Bugün sizlerle PlayStation Plus'ın aylık vermiş olduğu bedava oyun Zombi oynuyoruz. Gerçi bu normalde 60 lira ama aylık oyunlara bu ay bedava olarak geldi. Bakalım ne olacak, çok merak ediyordum. Zaten bu oyunu alacaktım. Bedava alması daha güzel oldu. Girelim campaign'ine. Survival. Hangisi? Şimdi hangisini oynayalım? Normal mod ya. Normal mod. Bu neydi lan? Ve Tuesdays 9.6. Dünyaya bir virüs salgını
The alchemy of wealth from air bring a second blight upon mankind.
vuruyor arkadaşlar ve bu salgında herkes zombi oluyor. Bu ne ya?
Now listen up. One bite will kill you, so no messing about with these blighters.
Lan. Lan. <sighs> Abi çok korkuyorum şu zombi oyunlarından. Hadi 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 hadi.
Keep going.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Dünyada tek biz kalıyoruz galiba. Son insan biziz.
Come on, it's not too far now.
Duyduğuma göre öyleydi. Feneri açayım da.
Use your flashlight sparingly. It attracts the infected, and you need to economize those batteries.
Abi korku oyunu mu? Gerilim ya bu. Hiç sevmem. Hiç sevmem yani arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Bizim adamın adı... Hadi hadi hadi. Bizim adı... Konuşamadım ya. Bizim adamın adı şey olsun ya. Jake olsun, Jake. Jake isimlerine benim özel bir, yani güzel bir şeyim var yani. Ne diyeyim.
Wakey, wakey. You don't look so good. I would say it's only a night light, but isn't it these days?
Abi hiçbir şey göremiyorum. Ollie Jackson. Aa, Ollie Jackson ha.
It's a good thing I found you when I did. Welcome to the safe house.
Jake dedi.
My friends call me the Prepper.
Abi çok karanlık ya.
You know why?
Because I'm always prepared. You will not believe it, but I knew this was coming a long time ago.
Key kartı bul diyor. Lan bu ne lan, burası çok karanlık böyle.
Now, see that device on the workbench with the screen? Pick it up. Built that myself. I call it the Prepper Pad. It's a smart map with radar and a connection back to me, so I can watch over you.
Key card nerede? Key card.
And you'll need it. Better saw the lights out. There's a generator in the toilets. See the green light on your smart map?
Jeneratörü aktifleştir diyor. Ama key kartı bulmam lazım işte. Oyunların klasik şeyi aynalardan kendimizi göremememiz. Şimdi bu key kartı bulacağız da. Key kart nerede işte? Yerde olamaz ya. Yerde vermesinler. Oğlum burası neresi lan böyle? Lan çok karanlık ya. Ya baya bir karanlık ya. Öf. Bir de gece oynuyorum arkadaşlar. Keycard şurada bir yerde olması lazım ya. Ha bir dakika bir dakika. Zaten haritada gösteriyormuş. Oh be.
Now you can see what you're doing.
Çok şükür ya.
Go back to the main room and look at the monitors.
Çok şükür be. Key kartı bulacağız şimdi, tamam. Key kart, key kart, key kart. Neredesin?
You see, the last person I tried to help went outside without the pad, and look how that ended. But there is something else you can use. That backpack is a Bob bug out bag, see?
Düşünsenize bir de zombiler gerçekte olacak ya.
You need it and what's inside.
Na burası çıkmış zaten. Şu müziği verme be.
Hiç hoş durmuyor. Şuraya girelim. Adamımızın sesi nasıl ya? Uf. Çok korkuyorum. Dur ya, burada key card falan olabilir. Hiç hoş durmuyor ya. Çok korkunç. Çok korkunç ya. Şaka mı bu? Oyunda her yerden gidebiliyorum ya.
Now might be a good time to try out your radar.
Bir zombi var burada.
Go on, pick up the cricket bat. Don't be squeamish.
Kapat şunu.
Think of it as an unspoken agreement between survivors.
Geber lan.
Because if you got infected, wouldn't you want someone to do the same for you? Good going. A nasty business, but it's got to be done. Now, check that fob.
Ya bizim adam kelmiş ya.
As I recall, there's a pistol and ammo you're definitely gonna need.
Bob is your best friend. Best friend. Açalım bir. Silah. Flashlight. Cricket man. Ammo. Medium pack.
Good work. You've got to keep this place clean if you want to survive.
Burada şey olabilir. Bir dakika, bir dakika. Yok, burada da yok. Pek fazla bir şey yokmuş, tamam.
More than 20 hours awake and your decision-making goes to pieces. Don't neglect your sleep.
Ya abi çok karanlık buralar. Hadi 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 hadi. Heh, kapat şurayı.
Head back to the main room and take another look at the monitors.
Oh be. Keycard nerede ya? Abicim keycard'ı bulmam lazım da keycard yok.
Bir dakika, bir dakika şimdi. 10. Abi çıkıyoruz mu yine ya? Yine mi çıkıyoruz ya? Ha bir dakika ya. Buraya gösteriyorum zaten. Tamam. Şimdi burada ne oluyor? Bunu aldım. Dropladım. Drop atıyor muydu ya? Drop atıyormuş, Allah kahretsin. Heh. Pick up. Burada ne yapacağım ki ya? Heh, buraya git diyor.
They're hooked into CCTV cameras all over London.
Medium mini pack.
This one's from a supermarket near you. But the more eyes you have, the better. There's more cameras at that location, so I'll walk you through hacking them. People think CCTV cameras are secure, hardwired to police HQ, but they're wrong. I was a Royal Signals boy in the army. I can teach you a thing or two about secure comms. Time for your first field trip. Those cameras won't fix themselves, and you need to do a little shopping.
Yapma şunu hadi. Hadi hadi. Buraya. Hı. Abi girme oraya ya. Hassiktir. Hassiktir.
Give me a sec, I'll get those shutters up for you.
Şimdiden aklıma geldi. Medium pack'e koymadık. Gir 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 gir. Silah falan var lan onun içinde. Şaka mı? Tamam. Flashlight'in şarjı da varmış ya. Ha doluyor ama doluyor. Tamam iyi o. O iyi işaret tamam. Koş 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 koş. Ya oyun çok güzel yapmışlar ya. Arkadaşlar. Yani PlayStation olan indirsin.
Shit, you've got incoming. Check your radar.
Wow.
You'll need a key card to get out.
Hay.
There's bound to be one somewhere at that station.
Sikeyim key kartını be.
Use your pad's environmental scanner to search the area. Perimeter looks calm, for now. Now, use your pad to scan the area and see what you can loot. Never look a gift horse in the mouth.
Geber. Ne oluyor lan? Lan. Uf, çok korktu be oyun. Korkuttu. Kapalı. Şimdi ne yapacağım? Arayacağım. Keycard. İşte bu.
That's the one.
İşte bu be.
This safe house is my handiwork.
Oh be, ne korktum ya.
A long time ago, I teamed up with a bunch of no-hopers called the Ravens of Dee.
Dışarı çıkalım artık ya. Dışarı yok mu lan burada?
I helped them fortify places like this, because we knew this was coming.
Bunlar ne boka yarıyor? Burası neresi? Amına koyayım. Ne lan? Hayatta inmem. Hayatta inmem. Hayır. Hayır olmaz. Sakın kilitli deme. Abi indim zaten buraya ya. Uf. Pimlico. Londra'da geçiyor bu arada, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyun.
Oyun bayağı güzele benziyor ya. Bu oyunu bitireceğiz. Bu oyun bitecek de ya. Exit diyordu, çıkmadı ama ya.
John Dee predicted the plague and the Great Fire of London that stopped it. And he saw plague victims in his own lifetime. Even tried to find a cure, the panacea. But use your pad to scan that door and I'll hack it open for you.
Şimdi ne yapacağız? Ya abi boşuna mı? Çıldıracağım ya. Buradan niye kapı açılmıyor oğlum? Heh. Neler çıktı? Ya scan for hack diyor. Hack yapacaksın diyor ama hack mi yapacaksın diyor. Hack mi yapacaksın diyor. Ben de anlayamadım tam. Ne? Arıyor galiba bir şeyler. Hiç bok yok. Hadi be. Of. Onları da ara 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 ara. Burada başka kalmadı. Şimdi buraya bakalım bir de. Burada zaten bir bok yok.
Açıl artık be. Amına kodum şey açıl. Aslında şey mi yapsak acaba? Dur bakayım, kurşunu sıkayım şuna. Tamam. Ah be. Şuna gitti kurşunlarımız. Ne yapacağız ki abi? Ben anlayamadım. Allah'ım ya. Şu bulmacaları oyunları hiç sevmem ya. Bak şimdi şuraya baktık. Buraya da baktık. Buraya zaten olmuyor. Bakıyorum olmuyor. Şuraya baktık. Şuraya olmuyor. Ya geriye ne bok kalıyor ki? Side up. Dur şöyle sıralayalım şöyle. Yok abi olmuyor ya. Yere bakacağız o zaman. Hack olması için. Bak şu kitabı alsak mesela. Allah Allah. Yok arkadaş olmuyor ya. Yok olmuyor yani, olmuyor. Dur bakayım. Benim medium kitimde ne var? Ya yok yani. Allah Allah.
Yok abi olmuyor ya. Remote hack diyor bak. Remote hack. Yok ya olmuyor ya. Çıldıracağım. Dur bakayım şunu şey yapayım. Patlatayım bari. Ya boşuna da kurşun. Aa. Aa. Bak ya.
I'll get that for you. I've locked the place down for your safety.
Bak ya.
Okay, you're free to come and go now.
Şansına bulduk ya. Of, hack bu muymuş ya? Her neyse keserim orayı ya. Aa, dışarı çıktık.
Scan every CCTV junction box you locate so I can hack it and bring those cameras back online.
Süpermarket. O zombilere bak ya. Her yer yeşil olmuş. Dünyanın sonu gelmiş amına koyayım. Abi ben böyle yaşayamam ya.
You just walked past a working junction box, by the way.
Ben de dünyada tek kalan kişi olsam.
That's a camera hub, in case you've never noticed one before.
Allah'a dua ederim yani, ne diyeyim. Nasıl gireceğiz ya? Bu ne?
Throwing flares. Now they could come in handy. Bright lights to distract the dimwits.
Girdik. Ya sokayım onu ya. Of, İlla oradan mı dolaştıracak bu oyun beni ya? Of, zombilerin olduğu yerden dolaştıracak ya.
Whoa, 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 you sure you're ready to face down a bloody horde? It's your life.
Lan hiçbir kapı açılmıyor mu ya? Bu nedir lan böyle? Ha siktir.
Nereden gireceğiz ya biz buraya? Şuna vuracağız o zaman. Allah kahretsin ya.
Excellent. Your smart map's been updated. Without a good map, you're a goner out there.
Az siktir. Ebenin amını yedim şimdi. Her şeyim bitti. Ben temin yaptım ya. Uf, vallahi yapmıştım temin ya. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Yavaştan. Yine karanlık yerler ya. Uf. Çok heyecanlı bir videoydu. Şuraya girelim mi girmeyelim mi?
Good work, soldier.
Girme girme girme. Girme. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sevgilerle kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla Öküz.